Herkese merhaba. sekizinci sınıf telafi eğitimi Türkçe dersi fiilde kişi, fiilde olumsuzluk ve fiilde soru konularını işleyeceğiz bugün. Fiilde kişi. Öncelikle fiiller konusunu daha önce işlediğimizi belirteyim. Fiil bir iş, oluş ya da bize bir durum bildirecekti. Bunu anlamına göre fiiller konusunda işlemiştik. İşte bu fiilin, yani bu işin, oluşun ya da durumun kimin tarafından yapıldığını belirten eklere biz fiilde kişi ekleri ya da e, bazı kaynaklarda şahıs ekleri biçiminde görebiliriz. Kişi ekleri cümlede işi yapanı, yani özneyi bildirir. Kişi ekleri fiillerde kip eklerinden sonra gelecektir. Ancak emir kipi gibi eki olmayan kipimizde ise herhangi bir kip ekine ihtiyaç duymadan direkt olarak fiilden sonra da karşımıza çıkabilir. Örnek olarak bugün bir saat kitap okudum cümlesine baktığımızda okumak fiilimiz do burada görülen geçmiş zaman kip ekimizdi. M ise okuyan kim sorusuna cevap verdiğimizde ben okudum şeklinde cevap verdiği için birinci tekil kişi olarak karşımıza çıkıyor. Memleketten dün akşam döndük derken yine dönmek fiilimizken dü burada görülen geçmiş zaman kip eki, k yine kim döndü şeklinde ya da kim döndük şeklinde cevap, soru sorduğumuzda biz döndük şeklinde cevap alıyoruz. Dolayısıyla oradaki K ünsüzü karşımıza birinci çoğul şahıs olarak çıkacaktır. Yine yerlere çöp atmayınız dediğimizde siz atmayınız diyoruz. Siz karşımıza ikinci çoğul şahıs olarak çıkabilmektedir. Evet, fiilde şahıs ya da fiilde kişi karşımıza iki grupta çıkacak. Bunlar tekil kişilerimiz ve çoğul kişilerimiz olacak. Tekil kişilerimizi biz kendi içinde üç gruba ayırıyoruz. Çoğul kişilerimizi de yine aynı şekilde üç grupta inceleyeceğiz. Tekil kişilerimiz birinci tekil, ikinci tekil ve üçüncü tekil olarak karşımıza çıkacaktır. Birinci tekil ben.
Örneklerde gördüğümüz gibi gelmek fiil kökümüz olacak. D, D görülen geçmiş zaman ekimiz. M eki ise karşımıza ben geldim şeklinde bizim için fiili yapan kişiyi gösterdiğinden birinci tekil şahıs ekimiz olacaktır. Yine okumalıyım örneğini incelediğimizde okumak fiil kökü, melimalı gereklilik kipi, y burada yardımcı ses olacak. Ben okumalıyım şeklinde yine ben kişisini gösterdiği için ım burada birinci tekil kişi eki olarak karşımıza çıkacaktır. İkinci tekil kişimiz sen, yani eylemi karşımızdaki kişi yapacaktır. Gelmek fiilimiz, d d görülen geçmiş zaman kip ekimiz, ne ise sen geldin şeklinde bize ikinci tekil kişiyi göstermektedir. Okumalısın dediğimizde okumak fiil kökümüz, melimalı gereklilik kipimiz, sen okumalısın şeklinde uygun olduğu için bizim için sın burada ikinci tekil kişi olarak karşımıza çıkacaktır. Üçüncü tekil kişimiz ise o. Burada dikkatinizi çeken bir durum vardır muhakkak. Üçüncü tekil kişi ekimizde herhangi bir ek bulunmamaktadır. Ancak ek bulunmasa da işi yapan üçüncü kişi olduğu için bu fiil üçüncü tekil kişiyle çekimlenmiştir ya da bu fiili yapan üçüncü tekil kişidir şeklinde cevap verebiliriz. Gelmek fiil köküdür. Di görülen geçmiş zamandır. Başka bir ek bulunmamaktadır. Ama o geldi dediğimizde bu fiili yapan, bu işi yapan o olduğu için üçüncü tekil kişiyle çekimlenmiştir fiilimiz diyebiliriz. Yine okumalı örneğine baktığımızda okumak fiil kökü, melimalı gereklilik kipi, herhangi bir ek sonrasında yok. Ancak o okumalı şeklinde uygun olduğu ve bu fiili o kişisi yaptığı için yine üçüncü tekil kişiyle çekimlenen bir fiille karşı karşıyayız. Tekil kişilerimiz bu üçüdür. Birinci tekil, ikinci tekil ve üçüncü tekildir. Çoğul kişilerimize geliyoruz. En başta ikiye ayırıyoruz demiştik, tekil kişiler ve çoğul kişiler olmak üzere. Çoğul kişilerimiz de aynı tekil kişilerimiz gibi üç tanedir.
Birinci çoğul biz, ikinci çoğul siz, üçüncü çoğul da onlar. Yine aynı şekilde bu sefer çoklu kişilerin o eylemi yaptığını bildirir bize. Gelmek fiil kökümüz, di görülen geçmiş zamanımız, K ekini biz geldik ifadesini sağladığı için de K ekine de yine birinci çoğul ifadesini kullanabiliriz. Okumalıyız dediğimizde okumak fiil kökü, melimalı gereklilik kipi, y yardımcı ünsüz, biz okumalıyız dediğimiz için buradaki ız eki bize kişiyi bildirdiği için ne olacaktır? Birinci çoğul şahıs olarak karşımıza çıkacaktır. İkinci çoğul şahısımız siz demiştik. Gelmek fiil kökü, di görülen geçmiş zaman, siz geldiniz şeklinde buradaki niz eki bize bu işi yapanın siz olduğunu bildirdiği için ikinci çoğul kişi eki diyebiliriz. Okumalısınız ifadesinde yine aynı biçimde okumak fiil kökü, melimalı gereklilik kipi, siz okumalısınız şeklinde ifade edebildiğimiz için sınız ikinci çoğul kişi ekimiz olacaktır. Üçüncü çoğul kişimiz onlar ifadesidir. Onlar geldiler biçiminde kullandığımız için buradakiler bizim için üçüncü çoğul kişi eki olacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken başka bir nokta şudur. Ler eki bizim isimlere gelen çoğul ekimizle karıştırılmamalıdır. Çünkü çoğul eki fiillere gelmez. Eğer ler ya da ler ekini biz bir fiilin yanında görüyorsak bu ancak kişi eki olabilir. Okumalılar derken burada da yine onlar okumalılar şeklinde buradaki lar eki bize kişiyi gösterdiği için üçüncü tek çoğul kişi olarak bu sefer karşımıza çıkacaktır. Evet, fiillerde kişi iki şekilde karşımıza çıkmıştı, örnekleriyle inceledik. Bu dersimizdeki bir diğer konumuz fiillerde olumsuzluk. Bir işin, oluşun veya hareketin yapıldığını veya yapılabildireceğini bildiren fiilleri biz olumlu fiiller diyoruz. Ancak bu fiillerin yapılmadığını veya yapılamayacağını bildiren fiiller de karşımıza olumsuz fiiller olarak çıkacaktır.
Kitap okuyacağım derken olumlu bir fiille karşı karşıyayken kitap okumayacağım dediğimizde burada olumsuz bir fiille karşı karşıyayızdır. Dolayısıyla biz fiillerin olumsuz biçimlerini kip ve kişi ekinden önce getirdiğimiz ma ya da m olumsuzluk ekleri yardımıyla yapmaktayız. Örnekleri inceleyecek olursak, gittik derken bunu olumsuz hale gitmedik biçiminde getiriyoruz. Görülen geçmiş zamanımız var, d değil. Bu görülen geçmiş zamanın olumsuzu biçiminde karşımıza çıkıyor. Yanmışız fiilini yanmamışız biçiminde olumsuz yapabiliriz. Mış duyulan geçmiş zaman olduğuna göre duyulan geçmiş zamanın olumsuzu şeklinde karşımıza çıkacaktır. Geleceksin kelimesini olumsuz yapmak istediğimizde gelmeyeceksin biçiminde yapabiliriz. Bu da gelecek zamanın olumsuzudur. Duysalar ifadesi dilek kiplerinden biriyle çekimlenmiş. Bunu da duymasalar şeklinde olumsuz yapabiliriz. Yine şart kipinin olumsuzu şeklinde karşımıza çıkabilir. Sevelim, istek kipiyle çekimlenmiş bir fiilimiz. Bunu sevmeyelim biçiminde olumsuz yapabiliriz. Bu da istek kipinin olumsuzu şeklinde adlandırılabilir. Okumalıyız, gereklilik kipiyle çekimlenmiş bir olumlu fiilimizdir. Bunu okumamalıyız biçiminde olumsuz yapabiliriz. Bu da gereklilik kipinin olumsuzu şeklinde karşımıza çıkacaktır. Bırak, emir kipiyle çekimlenmiş. Bunu bırakma biçimine çevirirsek emir kipinin olumsuzu olarak karşımıza çıkacaktır. Olumsuzlukta dikkat etmemiz gereken bir iki nokta var. Bu noktalardan ilki geniş zamanın olumsuzudur. Çünkü geniş zamanın olumsuzunda diğer kiplerden farklı olarak olumsuzluk ekimiz olan ma ve m başka bir biçime dönüşebilir. Yani bu ek karşımıza maz, mez biçiminde çıkabilir. Bu birinci tekil ve birinci çoğul dışındaki kişilerimizde gerçekleşir. Örnek olarak bakmamız gerekirse, birinci kişilerde baktığımızda ben geldim şeklinde kullandığımızda bunu Biz geçmiş zaman kipi olduğu için gelmedim diye çekimleriz. Geleceğim, gelecek zamanda kullandığımız bir fiili gelmeyeceğim şeklinde çekimleriz. Gelirim derken kişi birinci kişi, kip geniş zaman ve baktığımız zaman bunu gelmem diye çekimledik. Ama biraz önce söylediğimiz ayrıntı zaten birinci kişiler için geçerli değildi. İkinci kişimize baktığımızda gelirsin, geniş zamanla çekimlenmiş bir fiilimiz var. Bunu gelmezsin şeklinde görüyoruz. Yani ma, m olumsuzluk eki karşımıza mez olarak çıkıyor. Gelir derken bunu yine üçüncü kişide gelmez biçiminde olumsuza çeviriyoruz. Gelirsiniz derken ikinci çoğulda gelmezsiniz şeklinde maz mez biçiminde görürken geliriz yani biz geliriz birinci çoğul kişide gelmeyiz biçiminde meze dönüşmemiş haliyle görüyoruz. Son örneğimizde ise onlar gelirler yani üçüncü çoğul kişide gelmezler biçiminde karşımıza çıkıyor. Sonuç olarak geniş zamanda birinci tekil ve birinci çoğul kişiler mazmeze dönüşmezken diğer kişilerde bizim mame olumsuzluk ekimiz maz ya da mez ekine dönüşmektedir. Olumsuzlukla ilgili dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta da şimdiki zamanın olumsuzudur. Burada aslında bir ses olayı ön plana çıkar. Bizim ünlü daralması dediğimiz ses olayı şimdiki zamanın olumsuzundaki ma, m'yi, m, mi ya da mu, mü'ye çevirir. Buradaki temel sebep de aslında şimdiki zamanın eki olan yor ekidir. Çünkü yor eki kendisinden önce gelen geniş ünlüleri dar ünlülere çevirmektedir. Örneklere baktığımızda seviyorum derken sevmek fiilimiz, sevmiyorum derken mame olumsuzluk ekini getirdik. Ancak yor eki kendinden önceki e geniş ünlüsünü daralttı, sevmiyorum şeklinde karşımıza çıktı. Yine bakıyorum fiilini olumsuza çevirmemiz gerektiğinde bakma yorum şeklinde ma ekini getiriyorum. Ancak yor eki buradaki geniş ünlümüzü daraltarak m haline çevirdi. Bakmıyorum şeklinde kullanıyoruz.
Son olarak görüyorum fiilini olumsuza çevirmemiz gerekirse görmeyorum şeklinde olacaktır. Ancak yor eki yine geniş ünlümüz e'yi daraltarak ü'ye çevirebilir. Sonuç olarak geniş zamanda ve şimdiki zamanda olumsuzluk farklı biçimlere dönüşebilir. Ancak bizler olumsuzluk ekini ma, m olarak genellikle kullanırız. Bugünkü dersimizin son konusu fiillerde soru. Fiiller kendinden sonra eklenen m, mi, mu, mü soru ekleriyle soru anlamı kazanacaktır. Mi soru eki kendinden önce gelen sözcüklerden mutlaka ayrı yazılır. Ancak kendinden sonra gelen ekler bu eke bitişik yazılacaktır. Oralara da bahar geldi mi derken buradaki mi soru edatımız bu fiile soru anlamı katmıştır. Sen dün okula gelmiş miydin derken mi yine soru sağlamış ve sonrasında kip ve kişi eki bu eke bitişik yazılmış. Beyefendi bakar mısınız derken mı soru edatımız kendinden önceki fiilden ayrı yazılmış ancak kişi eki soru edatımıza bitişik biçimde yazılmıştır. Bugünkü konumuz bu şekilde. Bugün fiilde kişi, fiilde olumsuzluk ve fiilde soru konularını işledik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.